Selam sana. Hem sahne hem hiciv kalemiyle yazan dostum. Asıl adım Jean-Baptiste Poquelin ama sahne adımla tanındım. Saray döşemecisinin oğluydum ama sahneyi seçtim. 1643'te İllüstr Teatr topluluğunu kurdum. Benim için tiyatro hem güldürmek hem yüzleştirmekti. Hastalık hastası, cimri, Tartüf, kibarlık budalası gibi oyunlarımda toplumun ikiyüzlülüğünü, sahte dindarlığı, açgözlülüğü ve sınıf takıntılarını hicvetmekten çekinmedim. Sahneye çıktığım son gün hastalık hastası oyununu oynarken yere yığıldım. Ölümüm bile sahneyle iç içe oldu. Benim için tiyatro hem bir aynaydı hem bir kılıç. Sınavlarda karşıma çıkarsan bil ki ben yalnız bir komedi yazarı değilim. Hem sahne hem hiciv kalemiyle yazan bir dostum. Peki ben kimim?